Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza ve evimize canlarım, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bir biliyorsunuz, bunu Hakan bana hediye olarak almıştı. Şimdi artık kullanma zamanı geldi. Çünkü niye diye sorarsanız benim biliyorsunuz hani o Hascevher'in tencerelerini almıştım ya. Dur hem konuşayım hem açayım. Öyle yapayım daha iyi olur. Hascevher'in tencerelerini almıştım ya iki tane. Bir pilavlık bir de sulu yemek için. Bir 26 santimlik pilav tenceresi. Diğeri ise derin tencere 24 santimlik almıştım. Ondan sonra da bir tane böyle tombulca böyle bir güveç tenceresi vardı. Belki biliyorsunuz krem böyle tutma kısmı şey gold böyle metal. Bir de şey vardı. Mehtap'ın böyle kahverengi.